Ve parlatıcı ışığı yanıyor. Ne yapabilirim? Makinanızda bu gösterge yanıyorsa tuz eklemeniz gerekir. Tuz haznesinin kapağını gösterildiği gibi açınız. Bulaşık makinesi için üretilmiş tuzu hazneye gösterildiği gibi boşaltınız. Makinanızda bu gösterge yanıyorsa parlatıcı eklemeniz gerekir. Parlatıcı haznesinin kapağını gösterildiği gibi açınız. Parlatıcı hazne göstergesi siyah renk alana kadar parlatıcı ilave ediniz. İşlem bittikten sonra bir bez yardımıyla taşan parlatıcıları temizleyiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestel'le.